Burası Bilecik Göl Park. Evet, e, bir günde Göl Park'a gelmek nasip oldu ve sizlere Göl Park'ı anlatmaya çalışacağım.
Kafe park diyor. Kafeterya.
Programımız başladı.
Bir soralım bakalım içeride çay may bir şeyler var mı?
Hadi bakalım. Tost. Evet, e, Pelitözü'nü geziyoruz. Bir çeşmeye rastladık. Göl Park. Neler var? Çok. Evet değerli izleyenler, şu anda bir tesisin içindeyiz. Düğün salonu olarak kullanılıyor. Aynı zamanda kafeterya ve kahvaltı salonu olarak da kullanılıyor. Tabii biz burayı gezerken ilk durağımız Pelitözü'nde kahvaltı salonuydu. Ve küçük bir iskele şeklinde yapılmış bir yer var. Orada geziniyoruz suyun üzerinde. Evet, manzara da bu şekilde. Pelitözü'nün e, bu tesisleşme e, zamanı çok uzun değil. Yakın geçmişte yapılmış bu tesislerde e, güzel, görkemli bir hava oluşturuldu değerli izleyenler. Evet, e, kahvaltı ve düğün salonu olarak kullanılan bu tesiste e, gezinti yapıyoruz değerli izleyenler. Biraz sonra kahvaltımızı yapacağız ve gezimize devam edeceğiz.
Ne yiyorsun sen öyle? Oh. Kahvaltımız da geldi. Teşekkür ederim. Yaz günlerinde eğlencenin tam merkezi şeklinde ayarlanmış her türlü eğlence, çocuk parkı, luna park ve kahvaltı salonlarının bulunduğu bir gölet. Pelitözü, Pelitözü Göleti. Pelitözü Göleti. Pelit. Yani bunu sürekli tekrarlamam lazım. Gördüğünüz gibi bir Luna Park daha var. Ee, çocukların, çocuk parkı daha doğrusu, çocukların oynayabilecekleri her türlü şeyleri bulabilirsiniz. Evet. Hemen gölün batı yakasına doğru geçtik ve burada buradaki tesisleri de sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İşte Pelitözü Göleti buraya kadar geliyormuş. Tabii sular çekilmiş. Çekilmiş ve burası yeşil bir alan haline gelmiş ve sazlıkları görüyorsunuz. Bu haliyle bile muhteşem bir görüntü var.
Tabii yazın mangal, piknik yapmak isteyenler için de gayet güzel bir yer. Anlatmak istedim. Biraz yürüyüş yaparak ileriye doğru gidiyoruz. Size buradan da görüntüler aktarmaya çalışacağım. Evet. Piknik alanları, mangal yerlerinin bulunduğu bölgeye geldik. Bilecik, göletlerin, barajların en yoğun olduğu, belki de Türkiye'de il başına düşen baraj sayısını hesap edecek olursak, yani bir numara gelebilir. Sadece pazar yerinde yedi tane gölet, baraj olduğunu biliyorum. Ve Bilecik ili içerisinde de sayıları yirmiyi bulan e, baraj ve göletleri sizlere sadece bir bölümünü aktarabiliyorum. Ve dediğim gibi iller arasında da en çok baraja sahip olan bir il Bilecik. Bilecik Belediyesi Açık Hava Tiyatrosu. Bilecik'i anlatırken hep tarihi noktalardan anlatıyorlar. Bilecik, Ertuğrul Gazi, Osman Gazi ve Osmanlı'nın e, dirilişin baş şehri olarak anlatılıyor. Ama doğa güzellikleri üzerinde de e, çok güzel görüntülerimiz var. Dediğim gibi Bilecik il başına düşen en fazla göl, gölet sayısına sahip. Biz de bu görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Açık Hava Tiyatrosu'na çıkıyoruz. Evet, son yıllarda Bilecik Belediyesi'nin e, sosyal tesisler anlamında ve yerli yabancı turizmin gelişmesi için çok büyük yatırımlar yapıldı. İşte o yatırımlardan bir tanesi de Açık Hava Tiyatrosu'nun içindeyiz. Ve buradan e, görüntüler aktarmaya çalışıyorum. Buranın manzarası da çok güzel ama yakın bir zamanda yağmur yağdığı için yerlerde su birikintileri var. Ve bu balkon şeklinde olan Tiyatronun sahne alanından sizlere görüntüler aktarmaya çalışıyorum. Evet, bir tür çekirge. Yüz ölçümü çok küçük olmasına rağmen, nüfusu da iki yüz on sekiz bin olmasına rağmen, e, bu doğal güzellikleri sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle hepinize sağlık, mutluluk, huzur dolu günler diliyorum.